Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta Demirci'de şunu söylemek istedim. Şimdi Demirci'nin son seviyesinde, yani 9. seviyesi var mı yok mu diye bunu az önceki videoda söyledim. Var mı yok mu, gerçek mi yoksa sahte mi diye bunu söylemek istedim. Hani 9. seviyesi gerçekse Minyon Prens'in bir tane taç özelliği varmış. O taç özelliğini diğer yabancı YouTuber'lar paylaşıyor şu anda. Ben bayağı bir araştırdım YouTube'da. Yabancı videolarda, YouTuber'ların videolarında şey diyor. Demirciyi 9. seviyeye getirirseniz işte bu özellik açılıyor diyor. Ben bunu söyledim. Yani doğru mu gerçekten yoksa yalan mı diye ben bunu söyledim. Ben orada dev devden bahsetmiyorum. Konu burada Minyon Prens'in yeni özelliği var mı yok mu? Ben bunu söylemek istedim. Dev dev konu dışı yani. Ben ondan bahsetmedim. Yani dev devden bahsetseydim şimdi bahsederdim. Videonun yorum kısmına da açıklamasına da yazardım zaten. Dev devde işte 18. seviyeye kadar yükseliyor, 27'ye kadar yükseliyor diye yazardım zaten. Konu dev dev değil ama. Konu Minyon Prens'in yeni özelliği var mı yok mu? Bu konuydu işte. Bu doğru mu değil mi diye ben şey yaptım. O videoyu yaptım. Az önceki video onunla alakalıydı. Bu video da bununla alakalı. Tam net olarak söylemek istedim. Minyon Prens'in özelliği 9. seviyede açılıyor mu açılmıyor mu Demirci'de? Mesela 7'ye yükseltiyorum ya Demirci'ye. 9. seviyesi var mı yok mu diye söylemek istedim. Bir arkadaş da şey diyor. Dev devden bahsetmedim bilmem ne bilmem ne diyor. Ben bundan bahsetmedim. Ben Minyon Prens'ten bahsettim. Dev dev konu dışı. Yani ben ondan bahsedecek olsam videonun açıklama kısmına söylerdim zaten. Şu videoyu yaparken yazı yazıyoruz ya. Oraya yazardım zaten.
Neyse. Video bu kadardı. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız süper olur. Yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.